Bu ilikleri boşaltıyoruz bu kemiklerin içinden.
Oo.
Kellemiz hazır, pişmiştir. Altında bol miktarda kemiği, etini çıkarıyorum. Tabii suyunu, kemiğini ayırıyorum onları. Çıkardım, hazır bu. Ama alıştı benim ellem artık.
Ayşe abla elin yanmıyor mu ya? Maşallah.
<laughs> Ama ben severek yapıyorum, çok mutluyum. İlaç kullanacaklarına çorba içsinler bir tas. Benim çorbamın özelliği sabah 3'te dükkana girip tek tek yıkayıp ayıklayıp tencereye dolduruyorum. Altına bol miktarda kemik. Tabii dananın yanakları sadece bu. Her yerini almıyoruz.
İlik de var mı? İlik ilik Ayşe abla.
Olmaz mı iliksiz?
3 tane şube var. Bütün şubelere senin elinden mi gidiyor çorbalar?
Tabii benim elimden geçiyor.
Un kullanıyor musun Ayşe abla?
Kullanmıyorum.
Gel.
İlikleri boşalsın ki suyunu yoğunlaştırsın. 6-7 saat sonra kellesini çıkarıyor.
Sırf kelle eti. Dilerse müşterilerimiz karışık da verebiliyoruz. Fiyat farkı da almıyoruz herkes gibi.
Bu da paça tat.
Evet, bu da yine kendi suyundan. Bu da bu şekilde karışık çorbamız.
Buna da limon sıkılmaz mı ya?
Şifa olsun.